Evet sayın seyirciler, şu anda Kılıçlar'da Kılıçlar'ın özel kaplumbağalarından olan Tosbaus belgeselini çekmekteyiz. Sağdakinin erkek olduğunu, kabuğunun kalın olduğundan anlıyoruz. Soldaki pusan da dişi. Kadına şiddet.
Bak iki bir bitsin iki bir ha.
Kadına şiddet her yerde var. Gördüğünüz gibi kaplumbağanın erkeği bile dişisine şiddet uyguluyor.
Ulan Çağlar, nereden aklına geliyor lan sana?
Gerçekten.
Ulan Çağlar. Yo ayağın altlarına var. Nereye geliyor Rıdo? Nasıl koşuyor bu?
Oo, güzel bir yumruk geldi sağ kroşe Mehmet Ali Gley'den. Bak, oo, oo. Şiddet var. Şiddet uyguluyor. Şş, kız mahkemeye şikayet et bunu. Sürüp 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 tosba. Bak bak vurma lan. Şş. Oğlum niye vuruyorsun lan? Niye? Arkadaş olun sana oğlum. Niye? Şiddetle hiçbir şey çözemezsin yavrum. Şş. Sana diyorum lan. Anladı gidiyor. Gerçekten ilginç bir hadiseyle karşı karşıyayız. Bayanın ölü olduğundan şüpheleniyoruz. Hiç kıpırdamıyor çünkü.